Sırada Mustafa Karakuş'un özel haberi var. Şanlıurfa'da yer alan ve tarihiyle göz dolduran Harran Kalesi yerli ve yabancı turistlerin en uğrak noktalarından biri olmaya devam ediyor.
Urfanatik ekibinin bir sonraki durağı Harran Kalesi oldu. Mehmet Emin Kutluay ilçede bulunan Harran Kalesi'ni sizler için anlattı. Urfanatik ekibi Şanlıurfa'da bulunan önemli birçok tarihi mekanın bilinmeyen yüzünü ortaya çıkarmaya devam ediyor. Son olarak Harran ilçesindeki Harran Kalesi'ne giden ekip, Mehmet Emin Kutluay'ın anlatımı ile kale hakkında merak edilenleri ve bilinmeyenleri Urfanatik okurlarına özel olarak anlattı.
Evet, Harran'ı tanımaya, tanıtmaya devam ediyoruz kardeşlerim. Şu anda da Harran Kalesi'nin yanındayız. İnşallah kaleden de sizlere görüntüler almaya çalışacağız. Harran Kalesi Emeviler döneminde ikinci. Mervan tarafından saray olarak yapıldığı ve üç katlı olarak dünyada belki ilk üç katlı kalelerdendir. Üç katlı olarak yapılan kalelerdendir. Saray gibi yapılmıştır. Ve şu anda bizi sevindiren şey, kazılar devam ediyor içerisinde ve içerisinde tarihi hamamlar çıkmaya başladı. Yani hamamları falan artık gün yüzüne çıkmaya başladı. İnanıyorum ki inşallah Harran Kalesi kazıldıkça daha da tarih çıkacaktır ve turizme hakikaten Şanlıurfa'mıza turizm anlamında büyük faydası olacaktır Harran'ımızın. Bu Harran Kalesi, Harran dediğim gibi Emeviler döneminde ikinci. Mervan zamanında yapılmıştır. Bazısı der ki bu kalenin yerinde Sabiiler vardı. Sabiilerin yeriydi. Sabiiler Kur'an'da da üç defa geçer. Bunlar tek Rabb'a tapanlar, yani sadece Allah'ı kabul edenler. Kur'an'da da üç yerde geçer Sabiin diye. Onların tapınağının yeri